Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yasir. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşlarım var. Yusuf, Mert, ben. Evet arkadaşlar bugün ne yapalım? Soygun yapalım mı?
Soygun. Soygun.
Tamam, araba.
Ne yapalım?
Ha var. Arabamız var zaten arkadaşlar. Oo, Yusuf abimiz sürücü.
Uydum.
Yusuf bas.
Savaştayım.
Bankaya bas Yusuf.
Tamam aldım. Yusuf bir insene ya, bir şey diyeceğim sana ya. Bir dakika. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Hadi. Hadi. Ya. Ya böyle gider, hadi böyle gider. Lütfen böyle gider, lütfen böyle gider.
Nasıl?
Oğlum hayır.
Kart kimde? Kart kimde?
Yasir böyle gel. Yasir. Yasir böyle gel.
Tamam ben bineyim mi?
Ya biriniz bilgisayarda mı oynuyor?
Çarpıldım ben. Oh, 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 bırak.
Hadi oğlum.
Geliyorum.
Çarpıldı.
Kanka ne yaptın bana ya? Bak yine.
Baksana hızlıca çarpılıyor. Yasir gidiyor.
Senin ben kafanı.
Gel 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 gel.
Kanka biz soygun yapmaya gelmedik mi? Bak.
Soygun yapılacak ya.
Ya Mert yapma bir şunu ya.
Kes kes. Kes dedim.
Hadi gel.
Mert gel. Tamam.
Geliyorum.
Tamam şaka. Tamam bu sefer oldu.
Açıyorum. Aa bende de var.
Arkadaşlar.
Kanka ben patlatayım mı?
Tamam hadi sen
Hayır.
<laughs> Ya senin ben.
Hayır.
Al şunu kaç. Yusuf gel kaçalım, Mert orada kalsın.
Ya Allah aşkına bir gel ya.
<laughs> Yusuf gel. Kaçan. Mert orada kalsın.
Ben şeyden kaçıyorum. Gizemli bölgeden.
Gizemli bölge. Beni al beni. Yusuf beni unuttun.
Ben siz sıkmayın durun. Durun durun ben siz sıkmayın.
Ne gitme git.
Yusuf yürüme. Yusuf bas.
Yusuf basma. Benim için basma Yusuf. Yusuf.
<laughs> Yusuf abimiz çok hızlı maşallah maşallah. Yusuf düzgün sür şu arabayı.
Var ya öyle bir açım var ki üf. <laughs> Şuna.
Bu saçı abisi.
Hayatım.
O Yusuf abimizin yeni evi. Hemen de soyalım.
Yusuf nereye gittin?
<laughs> Mert!
Gir gir gir.
Mert 20. eve gel. Mert 20. ev.
Yemince.
Ya Yusuf senin yapacağın işi.
Ya buldum buldum buldum.
Ben arabayı garaja soktum.
Bekle.
<laughs> Nasıl geliyor? <laughs> Senin ben. Bye bye.
Yapalım.
Ay yüklendi.
O Yusuf'u çarptıracağım çünkü beni şey yaptı. Hadi. Evet arkadaşlar.
Oha Yusuf sen neredesin lan?
Gel gel.
Hadi bir şey diyeceğim. Herkes sepet alsın bu sepetten.
Niye?
Savaş yapalım.
Sepetlerle.
Eğlenceli olur. Video sıkıcı olmasın bence. Çılgınlık yapalım. Böyle olsun.
Ya Yusuf ya.
Aa!
Ya Allah aşkına yapma şunu Mert. Arkadaşlar halime bakın. Ben burada kaldım. C4 ne?
Ne yapalım biliyor musun?
Çöp günü ne lan?
Ya ben bu oyundan sıkıldım Yasin. Başka oyun oynasak.
Tamam videoyu kapatalım. Gel yanıma.
Biri patlat.
Arkadaşlar video burada sona ermiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Oğlum başka oyun dedik ya. Ne dedik?
Ya bir dakika. Başka oyunu öbür videoda çekeriz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mert, Monkey der misin? Monkey.
Monkey. Yok dur öyle değil. <clears throat> Monkey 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 monkey.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Mert neyse.
Ya sen ne yazdın? Ne yaptın bunlarda?